İnsanlarla, eee, neden daha az görüşüyoruz ya da neden artık, eee, mesafeliyiz derken bunu böyle hemen paylaşalım dedik. Bu benim mi?
Senin.
İnşallah.
Yok, benimkini şöyle koymuştum.
Tamam. Eee, şimdi böyle çok güzel bir yerde, ay hiç de böyle alışık değilim. <chuckles> Eee, aramızda konuşurken, eee, fark ettiğimiz, eee, bazı şeyleri böyle paylaşalım da istiyoruz. Eee, eskiden çok samimi olduğumuz, çok bir araya geldiğimiz insanlarla, eee, neden daha az görüşüyoruz ya da neden daha az insanla bir araya geliyoruz gibi bir, eee, konuşma geçti. Ben tabii bununla ilgili, eee, benim fikrim ve gerçekten de öyle olduğunu düşünüyorum. Eee, bir araya geldiğimiz insanlarla benzer, eee, karakter, benzer huy, benzer davranış, benzer bakış açısına sahipsek eğer daha sık bir araya geliyoruz. Eee, şimdiki, eee, modern artık, eee, tarafta bunun, ımm, Türkçesi frekansımız değişti ya da frekansımız tutmadı diyoruz.
Tutmadığı için, evet.
Bir, birisiyle bir araya geldik. Ya onun frekansım tutmadı.
Ya da aynı enerjilerde değiliz artık. Yani aynı, eee, frekans seviyesine gelemiyoruz. Ondan dolayı.
Dolayısıyla ben bunu senin de söylediğin gibi, e, işte enerjim tutmadı ya da tutuyordu da sonra ne oldu? E, ya ben frekans olarak böyle, e, yan yana olduğum kişiden, e, işte bir şeyler kattım kendime ve yükseldim ya da o ve ben biraz daha geride kaldım. Dolayısıyla biz aynı yerde değiliz, ayrıldık. Bu şeylerde de böyle, e, karı kocalar arasında da böyle, kardeşler arasında da böyle.
Aynen. Tabii, ilişkilerin bozulması, araya mesafelerin girmesi, eee, tamamen farklı frekanslarda, farklı, eee, düşünce alanlarında olmamızdan kaynaklanıyor bence.
Dolayısıyla aslında ya ne oldu? Ben aslında işte Hatice ile çok samimiydim. E, aramızda bir şey de yoktu. Artık eskisi gibi görüşmüyoruz. Bir şey mi oldu? Ya da ne oldu da böyle oldu diye düşündüğümüz, e, kısımlar, konular varsa, e, tamamen aslında bakış açımızın ve frekanslarımızın değişmiş olmasıyla çok alakalı.
Nokta. Değişmiş olmasıyla alakalı.
E, aynı frekansa geldiğimizde tekrar, eğer ben burada ya da işte sen farklılaştıysan, e, tekrar aynı frekansa geldiğimizde tekrar bir araya geliriz. E, bundan bahsetmek istedik. E, dolayısıyla, e, ilişkilerin bitmesi için kavgalar, e, ya da işte, e, başka sebepler olmasına gerek kalmadan da kendiliğinden hiçbir şey yapmadan sona erebiliyor arkadaşlıklar ve ilişkiler.
Evet.
Bu kadar. Kendi kendine kapanmıyor değil mi? <chuckles>
<chuckles>